Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, sizinle bir hikaye paylaşacağım. Üzerine de biraz hasbihal edeceğiz. Daha sonrasında hep birlikte düşüneceğiz. Şimdi iki tane arkadaş ellerine bağlamalarını almışlar ve saz kursunun yolunu tutmuşlar. Amaçları, hedefleri saz çalmayı öğrenmek, güzelce bir fasıl ortamında türküler söylemek diyelim. Şimdi saz kursuna gitmişler, hocayla görüşmeye başlamışlar. Tabii hoca demiş ki, hanginiz ne kadar biliyorsunuz? Şimdi bir tanesi, ben notaları biliyorum hocam, işte birkaç parçada çalabiliyorum ama iyi değilim. Şimdi diğeri de ben hiçbir şey bilmiyorum demiş. Şimdi oturmuşlar, muhabbet etmişler, hallerini aktarmışlar. Derken iş fiyatlandırmaya gelmiş. Demiş hocam, saz kursunun maliyeti ne olur bize? Şimdi o biliyorum diyen vardı ya, sana demiş yüz lira olur aylık. Diğer hiç bilmiyorum diyene de sana da elli lira olur aylık. Aa, tabii itiraz etmiş. Hocam demiş ama ben biliyorum, ben ondan daha çok biliyorum. Benim daha az ödemem lazım. Tabii hoca dönmüş demiş ki, önce sana bildiklerini unutturacağım, sonra sana yeniden öğreteceğim. İşte bu şekilde ancak ve ancak sen iyi bir bağlama çalmayı öğrenebilirsin. Çünkü diğerinde tertemiz bir beyin var, işlenmemiş, daha işlenmeye hazır bir beyin var. Diğerinde ise yanlış, doğru bilmiyoruz, edinilmiş bir ve yaşanmışlık var. Şimdi ikisi arasında fark var sevgili kardeşlerim. Şimdi bazen bazı şeylerde bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bazen bütün bildiklerimizi unutmamız gerekiyor yeniden öğrenmek için, öğrenebilmek için. Şimdi hayatta hani e, ustanın birine sormuşlar. Demişler ki her şeyimizi kaybettik. Ne yapacağız? Usta demiş ki hani bir çay koyun, yeniden kalkıp yola devam edeceğiz. Bazen bildiğimizi zannettiğimiz birçok şey bizi hedefe ulaştırmayabilir. Bizi istediğimiz yere götüremeyebilir. Ne yapacağız? O anda düşünüp duracağız. Gerekirse birçok emeğimizi oraya gelene kadar edindiğimiz her türlü bilgiyi kaldırıp çöpe atacağız. Sıfır bir beyinle yeniden yeniden başlayacağız sevgili kardeşlerim. Yani bakış açımız bu pencereden bakıyorsak bu pencereyi artık kapatacağız. Diğer pencereden, başka bir pencereden bakacağız hayata.
Ancak ve ancak o zaman hedefe daha sağlıklı ulaşabiliriz. Velhasılı her zaman bilmek işe yaramıyor. O bildiğimizi zannettiğimiz ne ise bizi hedefe ulaştırmayabiliyor. Orada debelenip durmanın, orada gayret gösterip çabalamanın, çalışıp yine de başaramamanın, o hayal kırıklığını yaşamanın hiçbir anlamı yok. Silip, geride bırakıp yeni bir sayfa açıp tekrar hayata, tekrar hedefe başka bir taraftan konsantre olmamız bizi başarıya götürecektir sevgili kardeşlerim. Yani bakış açımızı değiştirmemiz gerekebilir. Katı bir hal olmasın, esnek bir bakış açısıyla yola çıkalım. Yolun tadını çıkaralım. Hedefe varmak için acele etmeyelim. Gayretimize, mücadelemize devam edelim. Sarmaşık gibi sarmasından kendimizi kurtaralım ve bir şekilde hedefe ulaşıp başarılı olalım. Her ne istiyorsak sevgili kardeşlerim, üzerinde uzun uzun düşünebilirsiniz. Sizin de hayatta yaşamış olduğunuz böyle durumlar muhakkak ki muhakkak ki vardır. Çünkü insanız. Sizi sarmaşık gibi sarmıştır. Bir türlü kurtulmanız mümkün değildir. Bir yere de ulaşamıyorsunuzdur. O zaman her şeyi şöyle bir gözden geçirin. Gerekirse geride bırakın. Başka bir sayfa açın. Yeni bir bakış açısıyla tekrar o hedefe bakın sevgili kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun. İnşallah istediğiniz bütün, hayal ettiğiniz bütün hedeflerinize ulaşırsınız. Temennim bu olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun.